Herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni bir ons altın fiyatı değerlendirme videosuyla karşınızdayız. Değerlendirme derken daha da değerlendirecek miyiz yoksa düşecek mi noktasında gerçekten ihtiyaç olan bir dönem bence. Çünkü piyasalar çok derin bir darbeyle karşı karşıya ve sıra dışı fiyat hareketleri oluştu. Altın da bundan payını aldı. Önceki videodaki yorumlamayla birleştirerek bu videoda yine ons altın konuşacağız sevgili Oldrich'le birlikte. Öncesinde bir duyuru, bir önceki videoda söylemiştim, bir sonraki videoda bazı duyurularım olacak diye. Beni eskiden beri takip ediyorsanız muhtemelen fark etmişsinizdir. Fark etmediyseniz de bu videoda duyurmuş olayım. Bizim bir kanal sponsorumuz vardı, Kripto Market Bitlo. Yaklaşık iki üç aydır intro ve outro girişlerde Bitlo'yu kullanmadığımızı belki fark etmişsinizdir. Bunun sebebi Bitlo ile olan sponsorluğu benim yaklaşık beş yıl sonra bitirmiş olmam ve artık birlikte sponsorluk anlaşmamızın bulunmamasından kaynaklanmaktadır. Garibinize gitmesin. Önümüzdeki dönemde de yine söylüyordum ben ara sıra, bu kapitalist sistemin reklam aracı olarak kullandırdığı gerekirse bizim kanallarımız. Bunlardan biraz uzaklaşmak istiyorum. Bazı gelişmeler yaşandıkça göreceksiniz. Hatta yakında YouTube reklamlarında da aynı tepkimi, aynı uygulamamı göreceksiniz. Bunları gerçekleştiriyorum. Yani eğer çok büyük bir değişiklik olmazsa yeni bir sponsor bu kanalda görmeyeceğiz. Tek ayrıntısı gerçekten faydalı, gerçekten kaliteli ve gerçekten güvenilir bir marka sponsorluğa tabi, talip olmaz ise. Onun dışında ben paraya bağlı olarak şeyi düşünmüyorum.
Çok özel değilse e, Bitlo ile neden sonlandırdın?
Yok, hiç özel değil. Ee, şey gelebilir aklıma, para mıdır ya da e, karşılıklı bir güvensizlik vesaire, kesinlikle yok, onu söyleyeyim. beş yıldır birlikte çalışıyorduk. Çok da mutlu mesut, hala da birbirimizi çok severiz. E, o noktada hiçbir sorun yok. Parasal herhangi bir sorun yok. E, benim sadece şey değişti biraz bakış açım. Özellikle son dönemde protesto kültürüyle ilgili anlattıklarımı hatırlarsanız o videoda e, ben sponsorluğun, Bitlo'nun büyüdüğünü, geliştiğini, beş yıldır hatta birlikte büyüdük biz Bitlo'yla. Belki de Bitlo'nun ilk bir iki sponsor olduğu kanaldan biriyim. Birlikte büyüdük ve güven içinde büyüdük. Ben son dönemde e, bazı bu büyümeyle birlikte bazı yeni sponsorluklar, bazı yeni kişilere sponsor olunduğunu gördüm. E, benim tasvip etmediğim, yani aynı mecrada ya da aynı kefede bulunmak istemediğim isimleri gördüğüm için bu kararı verip sponsorluğu kapattık. Yani konu ne para ne güvensizlik, e, konu daha çok e, Hani diyorum ya, tercih ettiğiniz şeylere uygun yaşamak lazım. Protesto kültürü, illa birileri size gidin şu tarihte şunu protesto edin, şunu boykot edin demeden yaşam tarzınızı, ideallerinizi, ideolojinizi e, kendi yaşam tarzınıza yansıtarak asıl protestoyu ve boykotu yaşam boyunca yapmanız gerekiyor. Benim yaptığım da buna benzer bir hareket.
Yani doğru mu anlıyorum? Aslında sen kripto marketlere hep bir e, güvensiz ya da e, çok gerçek olmayan hayali bir şey gibi bakıyorsun. Bununla alakalı
Kripto marketlere değil, kripto paralara.
kripto paralara, <laughs> pardon, kripto paralara, diğer hani Bitcoin adı ne olursa olsun, Tether olsun vesaire olsun.
<laughs> Yani kripto kripto paraların e, pek çoğunun, kripto paraların demeyelim de bu özellikle çok türetilen altcoin'ler, şimdi sıfırlanan, delist olan ve yakında muhtemelen geneline sirayet edecek, çok büyük kısmına sirayet edecek bir yok oluşun, sıfırlamanın öncesinde bir mesaj niteliği de taşıyor.
Bununla alakalı biraz.
Ee, hani artık birkaç dominant kriptonun dışında e, ben bu piyasanın çok işlev göreceğini, o hani beklenen altcoin rallisinin yaşanacağını falan zannetmiyorum. Arada belki spekülatif bazı şeyler olacak ama bir elin parmaklarını ya da iki elin parmaklarını çok geçmeyecek. Ee, ama buna bağlı mıdır? yüzde yüz buna bağlı değildir. O sadece arada bir mesaj. Aynı zamana denk gelmesiyle hani kriptolardan da bir kaçış mesajı. Bu, bu saatten sonra kriptolara da yönlendirmeyelim artık. Talebi de var için içinde. Teşekkür ederim.
Bir sorum daha olacak, sonra konuya gir izleyicilerden özür diliyorum.
Bugün havandasın. <laughs>
Geçen videoda dört bin dedin, çıplak koşarım dedin. Hatta WhatsApp grubumuz var dedim. Ben o an hatırlayamadım. E, o dört gram için mi söylemiştin, ons için mi söylemiştin?
Şimdi gram için söylediysem ben çıplak koşmanın gönüllüsüyüm demektir. Zaten hani aylar önce gram dört bin liraya gelecek dedik. Ee, pek tabii ki ons için söyledik. Ee, hani sen de çok şeysin galiba. Yani gram demiş olsaydım ne yapacaktın? Mutlu mu olacaktın?
Bir an için gözümde canlandı. Arkada kameradan senin peşinden koşturuyorum.
Çekecektin, yayınlayacaktın da. İşte ise YouTuber götü görmedik demezler. Şaka bir yana, o bak güzel konuya giriş için burayı kullanabiliriz. Çünkü e, dört bin dolar haberi tam böyle üç bin iki yüze yaslandığımız anlarda gelmişti.
Hı hı.
Ay sonuna kadar hem de.
Hı hı.
Ben de dedim ki ay sonuna kadar ons dört bin dolar olursa buradan Muğla'ya çıplak koşarım. Yani ol, olma ihtimalinin olmadığını bağıra bağıra söyledim. Kaç gün kaldı ayın bitimine?
<laughs> On beş gün falan kaldı.
Hadi biraz daha dayanırsa koşmayız inşallah.
<laughs>
Ee, akabinde de zaten sert bir düşüş geldi o videoda anlattığımız şekilde.
Hı hı.
Yaklaşık işte iki yüz iki yüz elli puana yakın bir düşüş gerçekleşti. Aslında hikaye Çok da anlattığımıza benzer şekilde buraya kadar yukarı gidişini nasıl tarif ettiysek aşağıya düzeltmesini de güzel tarif ettik. Sonra iki bin dokuz yüz ellilere kadar bir sarkma geldi. Fakat iki bin dokuz yüz ellilerden sonra hiç kimsenin tahmin edemeyeceği, hiç kimsenin neredeyse öngöremeyeceği bir çılgınlık yaşanmaya başlandı.
Bir deli bir taş mı attı kuyuya?
Bir deli bir kuyuya bir taş attı, başkası bir tane daha attı. Sonra kırk akıllı çıkaramazken o deli bir daha attı, karşıdaki bir daha attı.
Açık arttırma gibi oldu. <laughs> Restleştiler herhalde.
İki tane aptal poker oyuncusunun ellerindeki kartlara neredeyse hiç dikkat etmeden kime ne olur, kim kazanır, per mi var, döper mi var, kare mi var diye düşünmeden her turda eli yükselttiği, her turda beti arttırdığı, rest üstüne rest çektiği, neredeyse all-in yapılacak noktaya getirdikleri bir saçmalık oluştu. Endeksler perişan oldu. Ertesi gün bir laf söyledi. Dedi ki üç ay erteleme var. Endeksler yüzde on iki.
Olumlu oldu tabii.
Amerikan endeksi yüzde on iki. Amerikan endeksi yüzde on iki yukarı fırlayınca çıktı, bayramlar ilan etti. Dedi ki siz dedi Amerika tarihinde böyle bir şey gördünüz mü? Bir günde yüzde on iki yukarı hareket. Ertesi gün bir tarife tokadı daha. Endeksler gene aşağı çakıldı. Ertesi günü abi olayı, bu, bunu söylediğinin ertesi günü dediler ki e, borsa düşüyor. Ne dedi biliyor musun?
Dün dündür, bugün bugündür dedi.
Hayır, haberim yok dedi. Rahatlığa bak ya. Haberim yok dedi borsanın düştüğünden. Dün yüzde on iki çıktığından haberim vardı. Bugün yüzde yedi aşağıdayken haberin yok. He? Olay bu kadar saçma ve mesnetsiz bir yere geldi. Bu krizler yaşanırken de hep bağıra bağıra söylüyoruz ya, güvenli liman, en temel, en gerçek para altın. İşte insanlar bir anda altına doğru tekrar dönüş yaptı ve altın kafayı yukarı kaldırdı. Tekrar o bahsettiğim üç bin iki yüz seviyesine geldik. Kapanışı da üç bin iki yüzün hemen üstünde yaptık.
Doğru.
Çok kritik bir yere geldik. Eğer bu saçmalık yaşanmasaydı sence Trump bu saçmalıklara sürüklemeseydi iki bin dokuz yüz ellilere geriledikten sonra var mı bir ne olacağına dair, ne olurdu? Tekrar kafayı kaldırır buraya gelir miydi? Bir fikrin var mı? Yoksa aşağıya doğru devam eder miydi ya da stabil mi kalırdı?
Şimdi bana sorma, benim gebim var bin sekiz yüzde ama işin esprisi yani yine bir iki bin altı yüz iki bin yedi yüzlere gelir diye ben e, teknik olarak bekliyordum.
Soru zaten sana değil aslında, izleyen herkese. Yani sadece bu noktayı çıkart işin içinden, bu oluşan çılgınlığı çıkart işin içinden, altının çok sağlıklı bir düzeltme hareketi geliyordu. Yaşandı, yarısı yaşandı.
Bir miktar daha yaşanacaktı. Çok muhtemelen iddialı olmasın, hani gaybı Allah'tan başkası bilmez de eğer onlar yaşanmasaydı biz muhtemelen şu anda iki bin sekiz yüz, belki biraz daha sertleşirse iki bin yedi yüzler civarı bir altın fiyatı görecektik onzda. Fakat bu hikaye tersine döndü. Peki
Bu arada bir şey söylemek istiyorum.
dünyada...
E, hatırlıyorsun bundan bir sene önce falan ki videolarda da çektik aslında endekslerde, piyasalarda büyük bir düşüş olacağını, bir kriz vari olacağını, hatta ben Big Short filmini izleyip e, ve birkaç daha belgesel izledikten sonra ya Mustafa dedim bu iki bin sekiz yani iki bin altı iki bin yedi e, grafikleriyle, bilgileriyle hemen hemen örtüşüyor ve galiba tarih tekerrür ediyor deyip sen de zaten aynı düşünüyorum, e, sen de ortak düşünceyi bulmuşuz deyip endekslerin çökmesi gerektiğini söylemiştik.
Hı hı. Evet.
Yani bu Trump bir bahane mi aslında?
Bu çöküş de bu arada o çöküş değil. Onu söyleyeyim. Yani bahsettiğim çöküş, aha söylemiştim geldi diyeceğim çöküş bu değil.
Hatta ben yine Japon yeninin faiz arttırmasına bağlıyordum.
Bağlıyor, evet. Ee, ama o çöküş henüz gerçekleşmedi. Bu da öncülerden bir tanesi. Ama bu da bir köpük hareketi aslında. Birazdan altında anlatacağım gibi. O çöküş için bir müddet bir son dans daha yapacağız. Ee, o çöküş öyle gelecek ve o çöküş senin benim hayal ettiğimizden bile muhtemelen daha sert gelecek. Bu o değil.
Anladım.
Şimdi daha önce bir kez dolar T L için yıllar önce on sekiz liralara ilk geldiği zaman bir cuma akşamı ormanın içinde bir video çekmiştim. O orada duruyor. Başlık köpük fiyatlamasına dikkat. Dedim ki dolar T L'de devalüasyon bekliyorduk. Bu gerçekleşti. Fakat on sekiz liralara geldik. on sekiz lira otuz kuruş. Yanlış, rakamları yanlış hatırlıyor olabilirim.
Çok hızlı.
Çok hızlı ve çok büyük. dokuz liralardan kopup giden.
Hı hı.
Dedim ki buralarda yalnız artık köpüktür arkadaşlar, dikkat edin. Piyasa kapandıktan sonra bir acil toplantıyla bir faiz çakarlar. Bir anda ne olduğunu anlamazsınız. Bu köpüğü alırlar.
Ki K K M kararı.
Pazartesi, ben bunu cuma günü yayınladım yanlış hatırlamıyorsam. Pazartesi günü akşamı piyasa kapandıktan sonra kur korumalı mevduatla örtülü faiz artırımıyla şak diye koydular on bir liraya. Şimdi altın için de buraya tekrar geldi. Daha yukarı gitmez demiyorum ama yani zaten gaybı Allah biliyor. Tekrar söylüyorum bak, e, son videodan sonra hani düşüş geldiği zaman helal olsun hocam çok güzel bilmişsin deyip son gün yükselişte de ha ne oldu deyip tekrar iki, üç bin iki yüze geldiği zaman ne oldu dediler ya.
<laughs> Ne oldu?
E, yani Yatırım tavsiyesi değildir. Ben sadece kendi kişisel fikrimi, öngörümü söylüyorum, paylaşıyorum. Son kararı yine siz veriyorsunuz. Yani kazanırken bana bir şeyler ateşlemiyorsanız kaybederken de ne oldu hocam diye sormayın yani. Ki kay, ortada henüz bir kayıp da yok onlar için bu arada. Yine hatta hatırlarsan şeyi söyledim. Gram altıncı yazmış, gram altınımı sattım. Zarardayım. Ee, şimdi seni ha seni dinledim, gram altın sattım, zarardayım diye. O videoda lütfen dönüp açıp bakın. Gram altıncılara ne diyorum ben?
E, dolar T L'den dolayı sen her zaman gram altına pozitifsin.
Gram altını düşecek diye satıp aşağıdan almaya yerine koymak yerine en fazla biraz beklersin. Çünkü makastan kaybedeceksin, değmez. Zirveyi bulamazsın satarken, dibi bulamazsın alırken. E, makasları değeceksin. Gram altıncıyı etkilemez. Burada daha çok ilgilenecek adamlar kaldıraçlılar, forex piyasası.
Hı hı.
E, kaldıraçlı işlem yapan, kontratla işlem yapanlar demiştik. Yani ben hiçbir zaman burada gram altınını satarım ya da satılmalıdır gibi bir şey kullandığımı hatırlamıyorum.
Hı hı.
Olay bu. Şimdi buraların yine köpük fiyatı olduğunu düşünüyorum. üç bin iki yüzün hemen üzerindeyiz fakat yine Trump'a da dikkat edin. Zeminini de oluşturdu. Çin'le anlaşmayı isterim gibi bir şey söyledi.
Son evet, Cuma akşamı bir açıklama yaptı.
Bakın bu film çok uçuk bir senaryoyla başladı. Çok terse götürdü. Sanki böyle e, Amerika-Rusya savaş döneminde, soğuk savaş döneminde ateşlendiği gibi Amerika-Çin savaşı söz konusu.
Hı hı.
Fakat Trump'ın şöyle bir huyu var. Daha önce bunu çok gördük. Ben de bu kanalda daha önce çok anlattım. Çıkarlar yarın öbür gün Çin'le anlaştık diye bir haber yayarlar ya da çıkar bir anlaşma yapar ve söylerler. Bak nereden geldiğini şaşırırsınız. Yani o kadar hızlı bir iyimserlik havası söz konusu olur ki endeksler o kadar hızlı toparlanır. Altın hemen bu köpüğünü o kadar hızlı kaybeder ki nereden geldiğini şaşırabilirsiniz. Teknik olarak da mantık olarak da üç bin iki yüz seviyesi köpük seviyesidir. Ee, ben hala önceki videoda anlattıklarımın arkasındayım. Yani bekle, beklenti olarak oradaki seviyelerin gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Sağlıklı olan hareketin o olduğunu düşünüyorum. Buradan belki üç bin dört yüze yine bir şarlamayla götürürler ama bu dönüş gene gerçekleşir. Eninde sonunda bu dönüş gerçekleşir diye düşünüyorum. İşler tabii ki fiziki savaşa, kılıç çekmeye, Ve hatta bunun sonrasında altın savaşlarına dönmezse, bu ihtimali de bir cepte tutalım. Ben teknik olarak bu fikri söylüyorum. Hala da arkasındayım.
Şimdi Trump bu konuşmaları yapmasaydı normal şartlarda ve Amerika'da enflasyon da düştüğü için faizler de düşecek diye bekleniyordu. Bu yüzden de altın yukarıya doğru gidecek diye bekleniyordu. Genel görüş buydu. Ama sonra Trump araya girdi. Bu tür <laughs> fırtınalar oldu. Şimdi peki Amerika Merkez Bankası sence faiz indirmeye devam edecek?
Hazirana kadar herhangi bir faiz indirimi olacağını düşünmüyorum. Ee, Haziran'da enflasyon verisine bağlı olarak bir tık gelebilir. Fakat göz ardı etmememiz gereken bir şey var. Bu son yaşanan bir haftalık dönem muazzam bir enflasyonist etki yaratacak.
Hı hı.
Eğer hızlı bir geri vites yapılmazsa, yani faiz indirimi beklerken dünya tekrar enflasyonla ve faiz artırımlarıyla tanışabilir.
Türkiye'de indirirken arttırmak gibi.
Türkiye modülün dışındadır. Yani Türkiye e, enflasyonuna da girmeyelim Türkiye konusuna.
Peki.
Onu, onu başka bir bir diğer videomda e, dört tane çok önemli haber arka arkaya düştü dün Bloomberg'e.
Hı hı.
Hatta X'te paylaştım.
X'te paylaştı.
Artık Twitter demiyorum. X'te paylaştım. Bu dördüyle ilgili ben bir şey söylemeyeyim de siz arka arkaya düştü o haberler on dakika içerisinde.
Hı hı.
Dördünün de bir ortak paydası var. Bunları da o videoda konuşalım. Biraz böyle hani dolar T L'nin geleceğini, gelecekte aşağı yukarı neler yaşayacağımızı, sürecin biraz kızıştığını ve hızlandığını gösteren haberlerdi. Onu bir sonraki dolar T L yorumlamasında konuşalım.
Peki o zaman buradan ons altın geriye mi gelmeli? Normal şartlar altında.
Eğer tansiyon düşerse, dedim ya hani bir anlaşma haberi pompalanırsa, bir bahar havası oluşturulursa e, hızlıca bir geri dönüş yaşanılabilir, yaşanmalıdır da bence. Normal olan, doğru olan budur. Yalnız daha önceki e, videoda ben bir hata yaptım. E, en son hedefi direkt söyledim. Bir önceki videoda bunu yapmamıştım. Aşamalı söylemiştim.
Hı hı.
Mesela benim ilk hedefim iki bin dokuz yüz ellilerdi. iki bin dokuz yüz ellilerde tekrar bir değerlendiririz demem lazımdı daha güvenli olmak için. iki bin dokuz yüz elli geldi, sonraki hedef iki bin yedi yüzdü, o gelmedi. Bundan sonraki hedef iki bin yedi yüzün biraz daha üstünde olacak. Zikretmeyeyim ama e, parçalı gidelim yine. Ben en hafifinden bir üç bin dolara dönüş bekliyorum. üç bin dolara gelirse oturur bir daha konuşuruz.
Anladım.
Böyle söyleyince herhalde daha makul olacak. Kendimi de biraz daha güvenceye almış olacağım. Ama son rakamım üç bin değil, onu da söyleyeyim.
Daha aşağısını İleride konuşacağız.
Yani ileride konuşacağız. Teşekkür ederim. <laughs> Var mı soru?
Geçen videoda da sormuştum. O zaman burada gümüşe de bir değinmek istiyorum. E, gümüş de bunun paralelinde hareket eder mi? Özellikle e, sen doksan dokuz falan söylemiştin. Yorumlarda doksan üç oldu, doksan iki oldu. E, altın gümüş rasyosu diye de yorumlara yazmışlardı. Sürekli hareket ettiği için.
Ben yüz yirmiler olmaz gibi bir şey söyledim diye hatırlıyorum.
Yok.
Yanlış mı hatırlıyorum?
O yorumdayken şu anda doksan dokuzlarda falan demiştin ama tabii bir iki gün sonra yayınlanınca o yüz ikiye falan çıkmıştı. Hemen anında orada o yorumları yazmışlardı.
Yani e, bu süreç içerisinde bu rasyoyu da pek doğru yorumlamak mümkün olamıyor.
Altının sağlıklı bir hareketi yok.
Evet, altın çok sağlıksız hareket yaptı. Bu arada piyasadaki bütün e, enstrümanlar içinde endeksler olsun, para birimleri olsun, hele paritedeki hareketi gördünüz mü euro dolar paritesi?
Euro dolar evet.
E, bunların hiçbiri sağlıklı hareket etmedi, deli gibi hareket etti. Normalde gümüş altının yaramaz, hareketli, hiperaktif küçük kardeşidir. E, altının hareketlerine göre daha sert sıçramalar ve daha sert düşüşler yapar. Yani şu dönemde en mutedil kalan, en fiyatı gerçeğe yakın kalan, en fiyatı makul miktarda hareket eden, volatilitesi neredeyse en düşük enstrüman olarak karşımıza çıktı. E, hak ettiği yerde mi? Henüz değil. Yine benim hedeflediğim altıncı ay dedim ya faiz indirimleri konusunda da. altıncı aya kadar çalkantılı dönemler yaşamaya devam edip muhtemelen altıncı aydan sonra altının yine kafaya kaldıracağını, bu arada hani düşüş hareketinden bahsediyoruz ya, altının yükseliş trendinin bozulduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Bahsettiğim düşüş hareketi altını alacak üç bin iki yüzlerden işte iki bin beş yüzlere, iki bin dört yüzlere getirecek. Biz uzun dönem düşeceğiz gibi bir şey söylemiyorum. Ben yine bir müddet sonra bu düzeltmelerin olması gerekenin olduktan sonra yukarıya gideceğini, altının e, belki bu yılın sonuna kadar o Dalaman'a çıplak koşturacak, Muğla'ya çıplak koşturacak rakamlara erişmeye çalışacağını düşünüyorum.
dört bin. <laughs>
Yani yükseliş trendi bitmedi. Gramcılar biraz böyle düşünsün. E, gümüşün de yine altının toparlanmasıyla birlikte yaramaz kardeş özelliğine tekrar kavuşup biraz daha hızlı hareket edip o rasyoyu aşağıya doğru kapatacağını düşünüyorum.
Daha hızlı koşacak altına.
Evet. Yalnız şu dönem, bu belki bu hafta da belki çalkantılı geçecek. Hani biraz mutedil kalmakta, aklı selim kalmakta fayda var. Özellikle e, kontratlı kaldıraçlı işlemler yapanlar için çok can yakıcı bir hafta daha yaşayabiliriz. Sarı delinin iki dudağı arasında.
Var mı başka?
Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Çoktandır söylemiyorum. Söyleme taraftarı da değilim. Popülarite kaygısından da kurtuldum. Aynı bu sponsorluk hikayesi gibi. Ee, yani takip edin, abone olun demeyeceğim. Sevenler, isteyenler burada bulunsun. Ee, dinlemek istemeyenlere de söyleyecek çok fazla bir şey yok. Onların da tercihi.
Ortak yorumlar genelde daha sık görmek istiyorlar seni.
Yani ben de daha sık bulunmak istiyorum ama neler yaşadığımı az çok biliyorsun. Neredeyse e, hiç durmadan çalışıyor gibi bir durumum var. Affınıza sığınıyorum, arttırmaya çalışıyorum. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. Teşekkür ederim izlediğiniz için.